Evet arkadaşlar, şimdi Maha Ağa'nın balını sağ yok şimdi.
Oo maşallah. Yerinden kalkmıyor.
Çırp onu.
Hay maşallah, hay maşallah.
Çırp çırp gitsin.
Tamam, tamam sinirlenme, çıkmıyor. O da dolu var burada.
Neyse onu dibe bir yanaştı da. Hemen patır kutur silkelersin.
Ham petek yok sende lan.
Bir tane var.
Tamam, iyi, bana boş deme sen ver. Bunu da baba. Yavru olmadı.
Daha yavru var.
Bal var da yavru da var.
O beklesin bunlar.
Bunu alamam. Bu yanda da acık acık yavru var.
Evet. Sevgili bal severler. O da duvar çıtasında doldum işte tamam. Ya da aslında abi.
Bu açıda aldıydım ben.
Yanaştır yanaştır yana. Hepsini bir kakarsın.
Boşluk o yanda kalsın. Ben bir daha uğraşmam onunla.
Kakarsın hepsini biliyor musun? Kekikten saldım ya bununla.
Kekiği daha sıkmadık ya bunu.
Sıktım ya ben.
Ay. Bu da, bu da bal dolu da kek yavrular.
Bu da aynı.
Bunu da sağ ya.
Onlar bir, bir on güne kadar hemen biter ama mesela.
Bu yanda aynı. Bu yanda full bal. Bal yavru, yavru olmasa alınacak. Az bir şey kalmış.
Şu kesin benim abi var. Hadi açsana şöyle ya, öyle olur mu? Yapıştırmış birbirine.
Bunu da hepsini açtım sana.
Onun şeyi inceymiş görüyor musun? İki santim bile yok.
Ben kendim yaptım bunu. Buradan Karabük'ten getirdiğim şişelere var. Ya bu bir bu.
Yeter yeter hızlı var. Dumanı şey etti mi de az yere daha. Hadi aynı. Bunu iyice alamaz.
Şuradan bu az bir yavru.
Yapıştırmış birbirine bak.
Bu yanda aynı. Döndüremem maşallah. Ha, geçenki ballı böyle değil lan. Karar, kararmış bunlar. Geçenki de beyaz beyazdı.
Yeni petenmiş değil mi?
Hepsi yeni bunların. Hepsi aynı anda atıldı bunlar.
Yavru iki kere çıkmıştı. İki kere yavru çıkarmıştır ondan.
Bunun balı senin bal. Maşallah. Hadi bunda yavru yok ha.
O yanda boş ya, günlük olabilir. Döndür arkaya. Arkada.
Boş mu boş sanmam zaten. Orada da bal basmış sırlanacak. Aralarda yavru mu var şey bal bal.
Çekme.
Ben de sırlı. Bu bayram sonu komple sağacağım yani.
Evet arkadaşlar. Balı görüyorsunuz değil mi? Katkısız, şekersiz.
Bana da bir bardak su. <laughs>
Ay. Bu da yavrulu.
Evet. Ben sakın.
Yavruyu söken yere bal basmış.
Ana görmüyorum ana. Şunun anasını merak ettim ben.
Ne arasında ben göremedim hadi.
Buralarda günlük varsa vardır belki. Bak bakayım günlük var.
Günlük yok ki.
Ha, bak.
Çıkan yere bal basmış. Fırsat vermemiş. Bak burada kapalıymış.
Söküyor yani söküyor işte.
Muhtemelen burada geçen hiç bir şey yoktu bunda. Kapalı yoktu. Çünkü duvar çıtalarını alabilir aslında. Altta bal sıkıntısı yok. Altta böyle mi acaba? Böyle mi?
Alt yavru çok altta belki.
Anarı genelde yukarı duruyor mu?
Fazla daldım aşağıya bazı.
Hala bakmıyor ki. <laughs> Bunda da aynı bak.
Sırlama işte.
Yukarıdan sırlamaya başlamış. Ha bir şey kalmış. Yan. Organik tabi.
Çiçek balı diyeceksin. Çiçek balı.
Tamam işte organik çiçek balı.
<laughs> Organik böyle yaylalar dolu. Çok çeşitli yani.
Kilo. Bu sene of. Yayladan farkı yok ki baksana.
O da erkek gözüyüm şöyle.
Allah. Kalkmıyor lan. Hay maşallah. Fırladı ha.
Bunu alabiliriz ama. Bu alınabilir.
Bu nasıl? Bu yana fırladı. Bunu aldık hadi.
Şunu da alırsın şunu da.
Bunu ne yapacağız şimdi?
Ya silkele gitsin içine ne yapacağım? Bir istersen dur. Yanaştı bu yana. Şunu da şunu koy bir yere onu.
Bir tane daha köşeye de aldım.
Hangi?
Belki de alacağım.
Şunu al yapıştı yanaştır bir ondan sonra silkele. Şimdi bir yerde yanaştıramazsın. Dökül lan orada.
Şöyle. Dur. Bu yana artmıyor şimdi oğlum.
Dokunma. Şunu bir niye yanaştırıyor?
Ben sağdan çalışayım.
O zaman baştakini al sıkıştır.
Öyle yapacağım.
He, bu da iyi. Ha, şimdi mi şey etti öyle bu?
Şimdi koptu. Duvar yapmış.
He, yapıştırmış. Tamam o dibindekini al şimdi aç aç.
Açayım dur.
Hepsini buraya çırp gitsin.
Eldiven yok, çok eldiven var.
Bir şey yok.
Allah Allah.
Güneşi de şöyle. Kırmızı. Sen mi çekeceksin ama o kamerayı? Hı, yapıştır o aynısını.
Bunu ben yapıştırayım. Hatta buraya çıta koyayım mı? Buraya Tabii örsün. Kendi çıtası var ya buraya.
Ne koy?
Koyduydum ölmüşler zaten. Buradan aldım onu.
Onu o yana çalışsan niye o yana koyan? Bu yana koyman lazım.
Olsun. Duvar çıtası değil daha böyle.
Sen az aşağı oğlum, öldürüyorsun orada hep. Sen aşağı geçti olan.
Yani ne öğrendim. Tabii işte.
Üretme. Al açıver şuraya aç. Bıçak yok mu bıçak? Hı. Ne kadar ayarsız çıtalarım ya.
Yani şey, uyumsuz şey. Çıta ayarsız değil de.
Bir de ayarsız.
İlave uyumsuz.
Ne saldırgan diyorsunuz ya. Yani her bir şey yapmıyor.
Ulan iyi maşallah sessiz.
Sert çalışınca her şey diye bak, sert çalışsan.
Evet hacı şimdi. Sağ sağım arkadaşlar. Hadi yavrum hadi git. Sen bir daha yaparsın.
Arı o yanda.
Erkek arı bir de. Ulan darım var. <laughs>
Sil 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 hemen bakma. Aval aval bakma. Altta var ki.
Erkek valla bırakmayalım sizi. Karışmışlar hacılar.
Bunların ömrü bitti de.
Oo.
Fazla bir ömürleri kalmadı onların.
Bir tane de arı tamam. Neyse.
Bu var Anadolu mu Kafkas mı acaba?
Evet.
Neyse.
Güzel bal yapıyor. Bana kalırsa bu arı Anadolu'da olabilir ha. Anadolu'da güzel bal yapıyormuş.
Kafkas'a benzetiyorum ben bunu.
Ben onun rengini şeyini bilemem.
Lan petek nerede sen?
Bir tane için.
He?
Şunun için.
Desene abi. Bak geçtirmesin acaba. Ben sana veririm ya. Bayağı ham petek aldım da.
Şey ta...
Bağlanacak.
Çıkar kendini çıkar. Araya koy. Arada tez kabardı yala.
Evet, var bende.
He?
Var var onda var. Onu her türlü kabartırsan canı. Yani şu şeyi de koymam lazım. İşte. <laughs> Yediğimiz bal. Evet. Maşallah güzel bal var orada.
Yalasınlar.
Buraya bölme tartışmama gerek var mı?
Ben ne yapacak bölme tarafından koca arı ya.
Oraya dalak yapar mı acaba?